Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi emstar promosyon kodumu kullanarak %10 bakiye bonusundan faydalanabilir. Burada bulunan birçok ödeme yöntemiyle ödeme yapabilir ve eğer 2 dolara kadar bir yükleme yaptıysanız buradan çekilişimize katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an için 5 kişiyiz. Bilginiz olsun diyor. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. 53 dolarlık bir tane underdog vardı, giremedik. Şuna bakalım. Tekno'nun kasaları. Hissetmeden girdiğimiz bütün battle'lar böyle oluyor zaten. O yüzden çok şaşırmıyorum artık. Bunu da hissetmeden aynı battle'ına girdik. Hadi bakalım. Shevchenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve DKK. 17-19'da başladık. Güzel. Black Lotus da geldi. Black Lotus. <clears throat> Waxi Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Orayı kaybeder, burayı 135 dolara tokatlarız. Kral. Sonra gireriz buradan hop. Bir tane 155 dolarlık underdog hesabı. Hadi bakayım. Öldü bak bütün hislerin. Oğlum burayı iyi kazandık orayı bu arada. Çok böyle dümenden bir win oldu ama kazandık yani. 90 dolarlık shared mod. Oradan bir bok olmaz. Şöyle biraz bekleyelim de güzel battle oynayalım ya kral. Pava lazım kıval. Çok pava lazım. 52.20'lik yine bu tekno kasasını başka bire girdi kral. Okey. Missing Link Charms. Hadi bakalım. Geldi. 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 Tipinden anlarım.
%5.8'lik chance ile geldi aga. Lil Monster geldi ona da. Lil Monster. Yalnız şu anda ona best item atarsa GG'ydi derken atmadı. Güzel. Güzel parça. Bundan bir tane de ben alayım. Yine gidip bütün paramı fraktür kasasında yiyesim var. Oo, bak yine aynısı oldu. Yine aynı adam. Yine şu tekno kasaları açan adam. 118 nokta 118 43 80. Aha, bu da yine az önce oynadığımız adam. Bu sefer daha çok koymuş. Okey. Okey. Yalnız yine geldi farkındaysanız artık. <laughs> Ona da geldi yalnız. Eyvahlar olsun. Sıkıntı büyük. Güzel. Şu ne kadar? 23 dolar. Güzel. Yine öndeyiz. 6 dolar ile öndeyiz. Son 4 kasa. Güzel. Hayda, Lil Monster mı? Ona da geldi. Eyvah. Hala öndeyim ama öyle de bir gerçek var. Aa iyi, aynı geldi. Uf. Bu kadar <laughs> şanslı. Aa, o mu kazanıyor? Nice. Baba şarkı yaptı. Ülkeyi salladı. Yani hiç giresim yok abi shared modlara ya, yok. Shared'dan bir şey kazanmak çok zor. Burada bir tane kasa var. Bu. Hadi girelim bakalım. <clears throat> Agent Keynes Boosted Underdog bir battle. Adamın nicki de You Lost. Yani you never onun hepimiz kaybettik moruk. 123 dolarlık halden çıktı bana. Muhabbeti kes. The toilet is under the roof. Bu nasıl bir fotoğraf kral ya? Hop. Hemen bir cıvıtma şekli. Ayda. Ne oluyor aga? Holiday supply. Mulberry. Mulberry. Alright. <clears throat> Ofisteki gizli kasayı çektim. Bastım. Ha, bunu zaten daha önce daha açmıştık kral, hatırladım.
Zor. İçimdeki sevgiyi 17'imde aldılar. Güvene dair duyguları sol cebimden çaldılar. Uçtular, uçtular, konserime baktılar, durdular, sustular. Neyse. <clears throat> Bu da oynadığımız son battle olsun moruk. BYK Mateo ile başlamıştık bugüne. BYK Mateo ile bitiriyoruz şu anda. Normal standart bir battle arkadaşlar. 11.41 dolar, 26.50 Water Elemental. Elegant kasası 5.75. Frostbite. <clears throat> Holiday Supply. <clears throat> Abi tokatlaya tokatlaya ben oldum ya lavu yani. İşte konuşmayayım diyorum ama. <clears throat> Şimdi ben niye böyle bir şey yaptığımı size söyleyeceğim. Çünkü bunu da çekilişte vereceğim. Oo, yalnız bir saniye hocam. Bu kadar pahalı veremeyik. Bir tane daha aç. Güzel lan, az önce kar bıraktı o item ha bu arada. <clears throat> İşte bu olur kral. Öldü bak bütün hislerim sonra listenin. Aa, bunu da verebiliyorum. Hmm. Tamam arkadaşlar. Bir tane çekilişimiz vardı. Ben şimdi size ikinciyi de açtım. 100, 222 dolarlık totalde bir çekilişimiz var şu anda. Bilginiz olsun diyor. İzleyen vakit ayıran herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. 2 dolarlık 2 tane çekilişimiz var. Yine tekrar söylüyorum. Birisi 122 dolarlık Kukri Knife, birisi 100 dolarlık Shadow Daggers. Zaten burada da daha önceleri verdiğimiz bütün <clears throat> çekilişler burada biliyorsunuz. Bundan bu kadar daha vardı, silindi galiba. Evet, teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.